Herkese merhaba. Yalı Çapkını yine nefes kesen bir bölümü daha geride bıraktı. Yeni bölümle ilgili öyle sürprizler var ki izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Bu bölümde heyecan doruktaydı. Diziye dair bomba haberler var. Seyran ölüyor mu? Afra Saraçoğlu diziye veda mı ediyor? Nikah masasından kalkan Ferit Diyar ile tekrar evlenecek mi? Halis Ağa diziye dönüyor mu? Abidin'in intikamı ne olacak? Ve diziye veda eden isimler kimler olacak? İşte detaylar. Bu hafta Abidin'in anne ve babasının katilini öğrenmesi ve Korhanların kapısına dayanması tansiyonu zirveye taşıdı. Dost bildiği Ferit ile karşı karşıya gelen Abidin intikam ateşiyle yanıp tutuşuyor. Ancak bu hırsın ona büyük bir bedel ödeteceği kesin. Abidin'in adım adım kendi felaketine doğru sürüklenmesi dizinin dramatik yönünü güçlendiriyor. Öte yandan izleyicinin en çok beklediği an sonunda gerçekleşiyor. Halis Ağa Yalı'ya geri dönüyor. Onun dönüşü sadece Yalı'da değil, Abidin'in ailesiyle ilgili karanlık sırların açığa çıkmasında da kilit rol oynayacak. Halis Ağa'nın Abidin'in anne ve babasının ölümüyle bir bağlantısı olabilir mi? Yoksa aralarındaki sır çok daha derin bir gerçeğe mi işaret ediyor? Halis Ağa'nın vereceği tepki dizinin gidişatını belirleyecek gibi görünüyor. Ferit'in nikah masasından kalkıp Diyar'ı terk etmesi Diyar için kaldırılamayacak bir darbe oldu. Ailesiyle birlikte diziden ayrılacağı konuşulan Diyar'ın bir daha geri dönmeyeceği tahmin ediliyor. Seyran ve Ferit'in yolları yeniden kesişirken Sinan'ın bu ilişkiye rahat vermeyeceği de kesin. Sinan'ın kaderi ise hala belirsizliğini koruyor. Kurtulursa Ferit ve Seyran'ın arasına girmeye çalışacak. Ancak ölebileceği ihtimali de masada. Dizinin bir diğer sürprizi ise Kazım ve Esme'den geldi. Esme'nin hamile olduğunu öğrenen Kazım'ın şaşkınlığı izleyenleri hem güldürdü hem de duygulandırdı. Bu bebek Kazım ve Esme'nin arasındaki buzları eritip onların yeniden mutlu bir aile olmalarını sağlayacak. Kazım'ın bu süreçte kendine çeki düzen vermesi hikayeye keyifli bir hava katacak. Son sahnede Ferit ve Abidin'in Seyran'ı bulamaması tansiyonu zirveye taşıdı. Ancak Seyran karakterinin ölmesi beklenmiyor. Onu büyük ihtimalle Sinan'ın annesi kurtaracak. Zira oğlunu en iyi tanıyan o. Seyran'ın kurtuluşu kesin. Fakat Sinan'ın kaderi hala belirsiz. Yaşarsa Ferit ve Seyran'ın ilişkisini karıştıracağı da kesin. Ölmesi halinde ise dizide yeni dengeler kurulacak. Son dönemde ortaya çıkan bilgilere göre yapım ekibi Yalı Çapkını'nı yılbaşına kadar ekranda tutmayı ve mutlu bir sonla noktalamayı planlıyor. Halis Ağa'nın dönüşüyle Yalı'da huzurun yeniden sağlanacağı, Ferit ve Seyran'ın ise tüm engelleri aşıp birbirine kavuşacakları bir final bekleniyor. Yeni gelişmelerle tekrar buluşmak üzere. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.